Selamlar, iyi pizza güzel pizzadayız. Size öğrendiğim bir şeyi göstereceğim, YouTube'da gördüm. Ve dedim ki benim izleyicilerim de bunu görmeyi hak ediyor. Davetimizi kabul eden Doktor Miguel Pizza Bey bize insanın içini ısıtan ama dışını üşüten sonbahar sezonu ile ilgili sağlık tüyoları verecek. Aman doktor, derdimize bir çare. Evet, herkese merhabalar. Kısa hatırlatmalar yapacağım. Cadılar Bayramı sezonunda fazla şe- fazla şekeri fazla kaçırmamak. Evet, <laughs> sağlığa zararlı olabilir. Onu dengelemek için pizza gibi tuzlu şeyler yemeyi ihmal etmeyin. Kesinlikle. Yandı buralar. Yani şey, pizza sıcak olur ya. <laughs> Evet, şey tabii, çok teşekkürler Doktor Pizza Bey. Size kapımız her zaman açık. Ciddiyim. Her zaman. <laughs> Benim için zevkti. İyi pizza, güzel pizza. Daha ikinci gün ama tavşan pizza sarsılmaz bir kararlılık gösteriyor ve şimdi size öğrendiği şeyi de gösterecek. Medusa Hanım'ı bekliyoruz ilk olarak. Evet. Yanlışlıkla bir fırıncıyı taşa dönüştürmüş olabilirim ama o da pizzamı tepe taklak yere düşürmeseydi. Pizza konusunda standartlarım biraz yüksek diye canavar mı oluyorum şimdi? Hiç de bile. Bana sakinleştirici bir şeyler yap. Düz ekmek, kırmızı sos. Diyor. Ve biz olur da bunun siparişini yanlış verirsek bakın neler oluyor. Yani ne olacağını tahmin ediyorsunuzdur az çok ama ben oyuna eklendiğini hiç düşünmemiştim açıkçası. Hiç de Medusa'nın siparişini yanlış vermemiştim. Lanet pizzana layık bir lanet. Taş oluyoruz. <laughs> Şimdi günü resetliyor mu? Hayır, kendisi resetlemiyor. Ben kendisi resetliyor sanmıştım. Ama ama ee, nereden yapıyoruz onu? Hatırlarsınız şeyde, yanılmıyorsam Cadılar Bayramı bölümünün ilkindeydi. Burada mı? Hı. Ee, aksesuar nerede? Bir tane gözlükten bahsediyordu. Ha, aksesuarlar burada. Çok özel bir gözlük olmalı falan diye. Burada bir yerde o gözlük var. Yüz şekli. Ve hangi şeyde olduğuna ben asla bakmadım. Kıyafetlerin arasında mı sanmıyorum. Çok saçma. Gitti mi acaba? Aksesuarda olması lazım. Ay, öf ya. Şu gözlük. Yanılmıyorsam. Yoksa şu mu? Yok, elmasla alınıyor olması lazım. Yanılmıyorsam bu gözlük. Hatta alıp bakalım. Onu da kay- göstermiş olayım. Buraları bu sefer hızlı geçebiliriz Doktor Bey. Merhaba merhaba.
İşte o bölümün haberlerinde göstermişlerdi böyle bir gözlük olduğunu ve fırıncıları koruyacağını mı söylüyordu? Ne, ne söylediğini tam hatırlamıyorum. Ay, yine aynı siparişi verdin değil mi? Evet. <clears throat> Bizi taşlaşmaktan koruyor. Böyle bir gözlük varsa bile çok gizlidir mi yazıyordu? Ne yazıyordu ya? Efsunlu gözlük demek. Akıllıca bir kalkan ama yine de bir daha şansını zorlama. Tamam. Şimdi bu pizzayı sineye çekebilirim. Yılanlarım da artık artıklarla doyar. Elveda. Bye. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir şey eklenmiş oyuna göstermek istedim. Minik kısa bir video oldu sanırım. Bu kadar. Hoşçakalın.